Burada da var. Bak bak. Aşırı demokratik.
Kızlar ne oldu? Ne kıkırdıyorsunuz kız tavuk gibi?
Seçim afişlerine bakıyoruz babacığım.
Aferin size. Anladınız mı bari?
Güzel güzel harika, biz bayıldık yani.
Görün valide hanım. Siyaset böyle yapılır. Anlamıyorsanız öğreteyim.
<laughs> Gördüm. Ben alacağım dersi aldım aslan.
Sen daha ne aldın ki? Yeni başlıyoruz. Daha bekle bekle.
Baba iyi misin sen?
İyiyim kızım, ne oldu ki?
Ne bileyim, o sloganlar sloganlar garip geldi.
Şş, yavrum vatandaş memnun. Sen ne yapacaksın? Vardır babanın bir bildiği. Bak işine. Rahat ol. Rahatına bak sen, rahatına.
Hadi kızlar kahvaltıya. Anne! Anne! Canlıyım, cap canlıyım, heyecanlıyım anne ya anne! Ne oldu? Ah, kitabım basıldı!
Şimdi kitapçıya gireceğim.
Bir uçan memelinin anıları geldi mi diyeceğim. O da diyecek ki...
Ahan da şurada, Orhan Pamukların yanında.
Ben kaçtım.
Görüşürüz. Görüşürüz Cücü.
Bol şanslar.
Beyefendi siz tam olarak hangi kitabı arıyorsunuz?
Ee, şey, e, sizde uçan memişler e, macerası var mı?
Memiş mi?
He, hani e, yarasalarda da oluyor ya.
Beyefendi ben sizi tam olarak anlayamadım. Yazarın ismini biliyor musunuz?
He, biliyorum. E, Jülide Mermercin.
Ha, siz bu sabah gelen kitabı diyorsunuz.
He.
Bir uçan memelinin anıları.
Öz! Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Beyefendi kitabın adı öyle.
Olsun hadi ver ver ver. Ver kitabı. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ben hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Çabuk kapat orayı. Kapat orayı.
Hepsini mi?
Evet evet hepsini alacağım. Hepsini alacağım.
Beyefendi.
Al şunu. Al şunu. Ne biçim, ne biçim insansın sen lan? Ne biçim insansın?
İyi günler.
İyi günler.
Neyiniz var hanımefendi?
Kargom var. Aa nerede kaldınız be kardeşim? Kaç saattir sizi bekliyorum ben burada. Buyurun buyurun burada. Eşek ölüsü gibi ağır. Maşallah.
Gel yardım.
Yardım yardım he.
Allah! Bakın dikkat edin. <laughs> Çok narindir. Kırılmasın yani, olur mu?
Merak etmeyin hanımefendi.
<laughs> Üç aşağı beş yukarı kaç günde gider bu?
Yarın akşam orada olur efendim.
Ha, iyi iyi iyi. Duayla yollayın olur mu? Olur. Dualar eşliğinde gitsin olur mu? <laughs> El Fatiha.
Ay anneanneciğim ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Anneannem benim, ellerin kolların dert görmesin.
Valide Hanım kusura bakmayın ama bu yaptığınız hareketler seçim kanununa göre de aykırı bir hareket yani. Biraz kendinize gelin lütfen.
Git o zaman şikayet et.
Kuralları bozuyorsunuz. Ne şikayet edeceğim kardeşim? Burada hakkımızda bir şey istiyoruz yani. Afiyet olsun yavrularım.
Sağ ol babam. Sağ ol baba.
Hem siz niye böyle tatil gününde evde oturuyorsunuz? Kalkıp gezip tozsanıza bütün arkadaşlarınız dışarıda elinde telefon, Facebook'ta, Twitter'da geziyorlar anasını satayım. Siz niye buradasınız ya?
Yemin et.
Tabii ki.
Ben bunun altında kalamam. Yavrum. Hadi gidin çocuğum. Yakışıklı olanlarla. Yiyin, için, gezin, dolaşın. İstediğinizi yapın.
Evet yavrularım, ne istiyorsanız yapın. Hatta yani artık cıkık çıktığı kadar eğlenmeye bakın. Ya verin coşkuyu. Hatta o mini eteklerinizi şuraya nasıl olsa lastikli o. Şuraya kadar çek. Bence bu uzun olmuş. Biraz daha getir buraya. Değil mi?
Ay siz gezerken babanız da Türkçeyi öğrenecek. <laughs> Ay damat.
Yok artık.
Allah'ım ya boş versene, koş koş.
Allah! Koş! Koş!
Ay ben bir şey anlamadım. Ne oldu bu kızlara?
Babam akıllarını aldı.
Aslan?
Yani benim de aklımı aldılar galiba Mehveş. Biz acaba şu şey başkanlık işine son mu versek bilmiyorum. Biraz beynim allak bullak oldu ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.